VERMEZSE MAĞBUT, NEYLESİN MAHMUT deyimi, bir insanın elinden geleni yapmasına rağmen, bazı şeylerin gerçekleşmesinin ilahi bir takdire bağlı olduğunu ifade eder. Bu deyim, bir işin başarıyla sonuçlanması için sadece kişinin çabası yeterli olmayıp, aynı zamanda kaderin ve Tanrı'nın yardımı gerektiğini vurgular. Deyimin hikayesi, Osmanlı dönemine dayanır. Mahmut adında oldukça çalışkan ve dürüst bir adam varmış. Mahmut, her işini büyük bir titizlikte yapar, elinden gelenin en iyisini ortaya koyarmış. Ancak bazı işler bir türlü istediği gibi sonuçlanmazmış. Mahmud'un tüm bu gayretine rağmen işler yolunda gitmeyince çevresindekiler ona, "VERMEZSE MAĞBUT, NEYLESİN MAHMUT" diyerek olayların her zaman insanın elinde olmadığını hatırlatırmış. Bu sözle anlatılmak istenen, insanın sadece çabasıyla başarı elde edemeyeceği, bazı şeylerin ilahi takdire bağlı olduğudur. Bu deyim, günümüzde de bir işi başarmak için ne kadar çabalansa da, sonuçların her zaman kişinin kontrolünde olmadığını ifade etmek için kullanılır.